Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup yazdı. Açıklamalarda bulunan Özcan, mektubunda yer verdiği satırları basın mensuplarına da okudu. Özcan mektubunda şu ifadelere yer verdi.
Göreve geldiğiniz 13 yıldan bu yana toplam 11 genel seçim, yerel seçim ve referandumlarda başarılı olamadık. 2019'da göreceli olarak, yani büyük şehirlerin bir kısmını almış olmamız sebebiyle kısmi bir başarıdan söz edilebilir. Partiyi birinci parti yapma söyleminiz hiçbir zaman gerçekleşmemiş. 7 Haziran 2015 tarihli seçim ve 18 Mayıs 2023 tarihli seçimler haricinde partimiz rakip yapıdan iki kat fark yemiştir. Bu süreçte aynı şeyleri yaparak, toplumdan kopuk, benzer insanlarla çalışarak, aynı cümleleri kurarak oyumuzu arttırmayı umduk ama olmadı. Demokrasiyi hiç ağzınızdan düşürmediğiniz halde, hiçbir kayıp seçimden sonra koltuğunuzu yeni, daha genç birine bırakmayı düşünmediniz. Veya kendi koltuklarını korumak için tabanın genel kanaatini yansıtmayan, sizi seçecek kurultay delegelerinin seçimine bile isteye destek verdiniz. Sizi kandıranların dolduruşuna gelip, başta Sayın Meral Akşener olmak üzere gerçek vatanseverlerin uyarılarını dinlemeden kendinizi aday ilan ettirdiniz. İyi Parti dışında toplamı %1 bile etmeyen Demokrat Parti hariç AKP'den dışlanmışlarla yola çıktınız. 5 parti başkanına Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve birer bakanlık garanti edince kendinizi onlara Cumhurbaşkanı adayı ilan ettirdiniz. Ve sonra dediniz ki ben ne yapabilirim? Liderler karar verdi. Demek suretiyle de aklımızla alay ettiniz. Bu da yetmezmiş gibi adaylığınızın garantisi karşılığında AKP'den koltuk kaybı yüzünden ayrılmış, dışlanmış insanların kurduğu bu partilere 40'a yakın milletvekili kontenjanı vermeniz, partimize yıllardır maddi manevi emek veren parti emekçilerini fazlasıyla üzmüş ve küstürmüştür. Eski ve yeni milletvekilleri, eski ve yeni belediye başkanları, söylediklerimin tamamının doğru olduğunu biliyor.
Arkadaşlar, biz devrimci bir partiyiz. Direnmemiz gerektiğinde direniriz. Değişim zamanı gelince de değişim şart diyebilmeliyiz. Şimdi herkes başını kuma gömmüş bekliyor. Ben başımı kuma gömmüyorum. Başarısız olduk. Değişim şart ve kral çıplak.